Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatüh. Evet arkadaşlar, Şaban ayının son 10 gününe giriyoruz inşallah. Yarın ilk gün ve bu gece çok önemli. Şaban ayının son 10 gününde yapılacak zikirlerden bahsedeceğim. Çok basit bir zikir var arkadaşlar. Bunu 100 defa okuyacaksınız Şaban ayının son 10 gününde. Günde sadece 100 kere okuduğunuzda inşallah size büyük faziletler, büyük bereketler ihsan edilecek. Çünkü Allah-u Teala'yı zikretmek hem maddi hem manevi bize iyi gelen, ruhumuzu aydınlatan zikirler, sevap derecemizi yükselten zikirler. Öncelikle bu zikri söyleyeyim arkadaşlar, sonrasında yine devam edelim. Peygamber Efendimiz Şaban ayının son 10 günü yaklaştığında, yani son 10 gününe girileceği gün ya da gece, Allahümme barik lena fi Recebe ve Şaban ve bellighna Ramazan ve ahtim lena bil iman ve yessir lena bil Kur'an. Bu duayı ederlermiş ve ardından 100 defa Subhânallâhi'l-Azîz Celle Şanuhu, Subhânallâhi'l-Azîz Celle Şanuhu, Subhânallâhi'l-Azîz Celle Şanuhu diye 100 defa bu zikri yapmak çok faziletli arkadaşlar. Bunu mutlaka yapalım. Şaban ayının son 10 günü, yani Ramazan-ı Şerif'e son 10 gün kaldı ve artık Ramazan-ı Şerif gümbür gümbür geliyor bize doğru ve biz bunu zikirlerle, tesbihlerle karşılamalıyız. Bu zikri her gün çekmeye devam edelim arkadaşlar. Çok basit. Subhânallâhi'l-Azîz Celle Şanuhu. Peygamber Efendimizin Şaban ayını çok önemsediğini daha önceki videolarda da söylemiştim ve Şaban ayında tutulan oruçları da çok önemsediğini defalarca kez konuştuk. Ve Ramazan-ı Şerif'e de geçiş süreci diyebiliriz şu 10 güne. Bu yüzden zikirlerimizi, ibadetlerimizi arttırabiliriz arkadaşlar. Geçtiğimiz Berat gecesi, yani Berat kandilinde 100 rekatlık namazı kılamayanlar şu 10 gün içinde kılabilirler arkadaşlar. Çünkü bu son 10 günde büyük rahmet var. Şaban ayı artık gidiyor ve Ramazan-ı Şerif geliyor. Artık Ramazan ayının da o manevi enerjisini, manevi atmosferini yavaş yavaş hissetmeye başladık. Şaban ayı günahları temizleyen bir ay. Dolayısıyla siz bu Berat gecesi kılamadığınız 100 rekatlık namazı mutlaka bu son 10 gün içinde kılın arkadaşlar. Kılmaya çalışın. Yine her akşam devam ettiğimiz 2 rekatlık şükür namazı da var. Tabi 100 rekatlık namazı kıldığınız akşam o 2 rekatlık şükür namazını kılmaya da bilirsiniz. Kılabilirsiniz, size bağlı. Peygamber Efendimiz Şaban benim ayımdır ve Şaban günahları temizleyendir buyurarak bu ayın ne kadar yüce bir ay olduğunu çok net bir şekilde ifade etmiş tüm ümmeti için. Recep ayı geldiği zaman da Allah'ım Recep ve Şaban ayını bize mübarek ve bereketli kıl buyururdu. Yani özellikle bu Recep ve Şaban ayı çok mübarek kılınmıştır bundan dolayı. Ve bizi Ramazan-ı Şerif'e de ulaştır diye dua ederdi Efendimiz. Biz de inşallah bu duayı aynı Efendimizin yaptığı gibi yapalım. Efendimiz bu şekilde dua ve niyazlarda bulunarak bu ayların kutsiyetini dile getirdiler. Peygamber Efendimizin Şaban ayına gösterdiği bu hürmetin bir sebebi de devamında gelecek olan Kur'an ayı olan Ramazan ayı. Yani Ramazan ayı büyük lütuflarla, bereketlerle geliyor. Her mümin için, her Müslüman, her inanan için büyük bereketlerle geliyor arkadaşlar. Hazreti Enes radıyallahu anh'ın rivayetine göre Peygamber Efendimiz'e sual ediyorlar, yani soru soruyorlar. Ya Resulallah, Ramazan'dan başka en faziletli oruç hangi aydadır şeklinde soru soruyorlar. Bu soruya Peygamber Efendimiz aleyhissalatü vesselam Ramazan'ı tazim için, yani Ramazan hürmetine Şaban ayında tutulan oruçtur cevabını veriyorlar. Bu yüzden Şaban ayında oruç tutmadıysanız eğer mutlaka bu son 10 gün içinde oruçlarınızı tutun arkadaşlar. 3 gün dahi olsa oruç tutun. Bak sizin için neler olacak. Allah'ın izniyle hayatınızda çok güzellikler yaşamaya devam edeceksiniz. Yani hayatınızdaki bazı sorunların gitmesini istiyorsanız, hayatınızda bazı değişiklikler, maddi manevi değişiklikler, değişimler istiyorsanız eğer bu basit olan zikirleri hayatınıza alın. Bundan sonra bu zikirlerle yatın, bu zikirlerle kalkın ve her akşam 2 rekat şükür namazını kılın. Bu 2 rekat şükür namazına hayatınız boyunca da devam etmeye çalışın arkadaşlar. Bu sizin için öyle büyük bereketler, hayırlar getirecek ki, çünkü Allah-u Teala siz her gece onu şükretmeden yatmadığınızda Allah-u Teala sizde ne varsa onu kat kat arttırmaya devam edecek. Siz bu 2 rekatlık şükür namazına devam ederseniz eğer Allah-u Teala onu arttırmaya devam edecek. Tabi 5 vakit namazınızı kılın. Mutlaka kılmıyorsanız da başlayın. Ama 5 vakit namaz kılmayanlar dahi bu 2 rekatlık şükür namazına devam etsinler. Çünkü ibadet etmeyen insanlar da şükretmekle sorumlu. Yani 5 vakit namaz kılmıyoruz diye 2 rekatlık şükür namazı da kılmayacağız ya falan demeyin. 5 vakit namazı mutlaka tabii kılın, başlayın. Ama kılmıyorsanız eğer de 2 rekatlık bari Allah-u Teala'ya bir şükrünüzü ifade edin. En azından ki Allah-u Teala sizin elinizde olan tüm varlığı kat kat arttırsın ve siz de etrafınızdaki fakirleri sevindirin inşallah. Böylelikle her mümin bu bilinçte olursa çevresindeki ihtiyacı olan kişilerin ihtiyacını giderme niyetiyle böyle bir düşünce yoluna girerse inşallah dünyada fakir kimse de kalmaz. Yani dünyadaki zenginler zaten görevini hakkıyla yerine getirseler dünyada fakir kimse kalmayacak arkadaşlar. Allah-u Teala bu ayda, Şaban ayında her mümine inşallah sadaka aşkı versin ve Ramazan ayında da daha fazlasıyla sadaka vermeyi her mümine lütfetsin inşallah. Sadaka vermek de çok büyük bir ayrıcalık. Bunu herkes yapamaz arkadaşlar. Dolayısıyla sadaka vermeyi kendinize adet haline getirin ki bu da şükrün diğer bir ifadesidir, ifade şeklidir. Sadaka vermeyi hayatınıza alın. Yani her gün olmayabilir belki ama haftada bir, iki aklınıza geldikçe sadaka verin arkadaşlar. Küçük miktarlarda olsa bile sizin için bu kat kat büyük bir şekilde geri dönecektir. Bunu unutmayın. Evet, Ramazan-ı Şerif'e günler kala bu zikri yapalım arkadaşlar. Bu zikri mutlaka her gün 100 defa çekelim. Subhânallâhi'l-Azîz Celle Şanuh. Subhânallâhi'l-Azîz Celle Şanuhu. Subhânallâhi'l-Azîz Celle Şanuh. Şanuh de diyebilirsiniz. Şanuhu de diyebilirsiniz. Size kalmış. Evet, Rabbim yapmış olduğumuz ibadetleri kabul eylesin. Şaban ayını da en iyi şekilde değerlendirip onu hakkıyla uğurlayan kullarından olmayı cümlemize nasip etsin ve hepimizi de Ramazan-ı Şerif'e ulaştırsın inşallah. Videoyu bilgilendirici ve faydalı bulduysanız eğer lütfen beğenmeyi, yorum yazmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ayrıca YouTube'da paylaşamadığım bazı videoları ve bazı bilgileri Instagram sayfamda paylaşıyorum. Instagram'da da çok hızlı bir şekilde yükseliyoruz. Kullanıcı adım Tezcan Özkaya. Instagram olan herkesi beklerim arkadaşlar. Hepiniz davetlisiniz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.